Neredeyiz şu anda? Atlas'ta mıyız?
Atlas'tan şöyle yavaş yavaş alıyorum.
Atlas'tayız. Başlayalım.
Atlas'taki etkileşimleri gösteriyor.
Süper hocam. Süper. Devam edelim.
Atlas'tan Alice'e yola çıkıyoruz.
Alice'e gidiyoruz. Alice yükleniyor şu anda.
Alice.
Hocam biraz bekleyelim burada. Birazcık data alalım. Çarpışmalar oluyor. Saçılmalar vesaireler.
Bir de yandan görüntüsünü alalım.
Ver hocam. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu.
Böyle.
Oo, süper.
Çarpışan tanecikler yavaş saçılıyor.
Tamamdır. Süper. Devam.
Sonra C M S'ye doğru yola çıkıyoruz.
Evet. C M S'e devam ediyoruz şu anda.
Biraz uzak.
Bekleriz. Acelemiz yok.
Şimdi C M S hazırlanıyor. Hani şöyle biraz yakından alalım.
Oo, bak bu daha eğlenceliymiş. Huu. Yandan alabiliyor muyuz hocam bunu?
Tabii ki şu şekilde.
İşte budur ya. Süper.
Buradan tekrar daha L H C B.
Evet, L H C B'ye gidiyoruz.
Aynen. Biraz.
L H C B'de ne ölçülüyordu? Bottom mı ölçüyorlar? Ne ölçüyorlar?
Yok, büyük hadron çarpıştırıcısı yok.
Ama, ama B, B'de başka bir şey ölçüyorlar ya.
Evet. Ve çok sevdim. Ben bunu direkt böyle alıp götüreceğim eve.
Şimdi bu sizin harita oradan mı çıkıyor?
Hı hı. Orayı ben yönlendiriyorum. Burada nereye gideceğimi gösteriyor. Şöyle biraz yaklaşalım.
Ha, burada şey mi vardı ya? Ağır, ağır şeyler mi çarpıştırılıyordu?
Hı hı.
Hmm. Hocam yandan alma şansımız var mı?
Tabii ki. Şöyle.
Vay bak. Hocam bak bu da çok süper. Ben sana söyleyeyim ha.
Bundan biz yolumuza.
Hocam baştan sona çektiniz değil mi?
Çekiyorum, çekiyorum şu anda.
Sonra yolumuza devam ederken eğer tekrar Atlas'a.
Devam hocam, devam. Orayı bir daha turlamış olalım. Son kısım bitiririz. Evet, burada iyi bir görüntü alalım. Burası iyi, burası iyi şu anda. Evet. Datalar alınıyor. Süper.
Bir de yandan
Yandan alalım. Yandan alalım. Por favor. Süper.
yolculuğumuz sona ermiştir.
Teşekkür ediyoruz.